Hizmette geliyor ve kainata şöyle sesleniyor. Biz Kur'an'ın hadimleri, kül imanlı vezindeyiz. Bu yoldan dönmeyiz asla. Peygamberin izindeyiz geliyor. İslam'ın nuru gül sesi, kaldırdığı zulmeti yesi, alemlerin efendisi, Hazreti Muhammed'in yolundayız. Odur ahir hak peygamber, ona selam selat gönder. Cihanda tek büyük önder, Hazreti Muhammed'in yolundayız. Geliyor işte o nesil vazife başında. Cenab-ı Hak hizmetlerini kabul eylesin. Kıyamete kadar daim eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibete lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi bir ismini hürmetine, sevgili Habibinin hürmetine, okunan Kur'an-ı Kerimler hürmetine, cemaatimize teveccüh melekler hürmetine, zahir ve batin dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda, ölenlerimize kamil iman, evlatlarımıza selahat ihsan eyle ya Rabbi. Şu yavrularımızı hadim-i nur eyle, hadim-i Kur'an eyle, vatanına milletine, dinine devletine, hayırlı hizmetlerine istihdam eyle. Kıyamete kadar neslimizi bu istikamete muhafaza eyle. Bizim neslimize vatan haini İslam düşmanı getirme ya Rabbi. Ahir akıbetimizi hayır eyle. Maddi manevi muratlarımıza nail eyle. Memleketimizi, milletimizi ilk ve dış düşmanların şerrinden muhafaza eyle. Dostlarımızı aziz eyle ya Rabbi. Düşmanlarımızı zelil eyle ya Rabbi. Bizi kendine kul, Habibine ümmet, Kur'an-ı Kerim'e talebe, iman hizmetine daim eyle. Bu asıl mecid milletin evlatlarını uhuvvet dairesinde, birlik beraberlik içerisinde, kıyamete kadar burçta bayrak, minarede ezan, kalplerde iman, elimizde, dilimizde, gönlümüzde Kur'an'ımızı daim eyle ya Rabbi. Cihana hakim eyle ya Rabbi. Bizim evladımızı ona hakim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu melek var yavruların aminlerini boş çevirme ya Rabbi. Ahir akıbetimizi hayır eyle ya Rabbi. Bizi İslam fıtratı üzerine yarattın. Onu muhafaza kullarından eyle. Mükellefiyet çağında bu ana kadar yaptığımız ibadetleri dergâh-ı ilahine makbul eyle. 90'lar düşmana muvaffak eyle. Tevbelerimizi tevbe-i nasuha tebdil eyle. Şu andaki tevbemizi kabul eyle. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Bugünden ölünceye kadar hizmet-i nuriyede bizi istihdam eyle. Son nefesimize geldiğimiz zaman da buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah Hepsine ve Hazreti ve Resulü eylesin. Cümlemize hüsnü hatimeler ahsan müyesser eyle. Ya Rabbi, getirmiş olduğumuz bu kelime-i şehadeti Hafiz ismine emanet ediyoruz. Son nefesimizde tekrar eyle, ihsan eyle. İkram eyle. Lütfeyle Allah'ım. Bizi ondan onu bizden ayırma Ya Rabbi. Kabrini cennet bahçesi bulanlardan eyle. Kabirden kalkarken yüzde nur saçanlardan eyle. Cennette cemalullah ziyafet uçanlardan eyle. Ya Rabbi ve Ya Rabbi semavati vel aradin. Ya Halik ve Ya Halik külli şeyin. Gökleri yıldızları ile, zemin müştemilatı ile, bütün mahlukatı bütün keyfiyatı ile tezkir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetin hakkı için nefsimizi bize musahhar eyle. Matlubumuzu bize musahhar kıl. İmana, Kur'an'a hizmet için bütün insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar ya. Bize ve ihvanımıza iman-ı kamil ve hüsnü hatime ver. Hz. Musa Aleyhisselam'a denizi, ve Hz. İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, ve Hz. Davud Aleyhisselam'a dağı ve demiri, ve Hz. Süleyman Aleyhisselam'a insi ve cinni, ve Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems-i ve kameri tezkir eylediğin gibi akılları, kalpleri Risale-i Nur'a musahhar kıl. Ya Rabbi, bizi ve bütün Müslümanları nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ya Rabbi. Cennet-ül Firdevs'te cümlemizi mes'ud kıl Allah'ım. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ve sallallahu alen nebiyyi ummiyyil arabiyyil haşimiyyil kureyşiyil mekkiyyil medeniyyi sadiqil vaadil emin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.